Herkese merhaba arkadaşlar. Hatırlıyorsanız geçenki dersimizde para toplamayı, onu bunu her şeyi göstermiştik. Şimdiki dersimizde ise bunu ekrana yazdırmamız gerekiyor artık. Hani her şeyi topluyoruz. Ama bunun ekranda görükmesi gerekiyor. Nasıl yapacağız? Oyuncu bunu görmesi gerekiyor. Hemen gelip buradan bir yeni klasör oluşturuyorum ve bunun ismini widget olarak veriyorum. Widget'a gelip User Interface Widget Blueprint diyorum. Buraya BP Game HUD diyorum. Oyun ekranı ve koyuyorum buraya. Benim yapacağım oyunda Project Settings diyorum. Tek elle oynanabilir istiyorum. Tek elle oynanmasını istiyorum ben bu oyunun. Hani adam yanda uğraşmasın abi. Subway Surf'ta nasıl? Tek elle oynanabiliyor, dik duruyor. Değil mi? Aynısını ben de bunda istiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Şuradan göstereceğim ben size. Android'e geleceğiz. Neredeydi Android? Şurada. Bakın. Android'de Landscape var. Bunu Portrait yapacağız. Sonra gelip buradan Editor diyeceğiz. Play. Şuradaki ekrana bir kere basın. 720'ye 1280 dedi. Sonra geldim ben buradan oyunu başlatıyorum. Artık oyunum bu şekilde portrait şekilde başlıyor olmuş oldu. Şimdi ne oldu? Biz bu oyunu böyle yaptık ki hani ekranımız da güzel görüksün. Her şey uygun görüksün. Mesela bakın karakterin uzunluğu biraz daha şey oldu. Onu siz telefonunuza yüklediğiniz zaman kamerasını istediğiniz gibi ayarlarsınız. Sonra buradan Phones diyoruz. Buradan seçin bir tane telefonu, işte S9 dedim ben. Şuradan değiştiriyorum şeye. Şuradan dönüştürüyorum Portrait'e. Samsung Atreo. Bakayım diğerlerini tıklamış, tamam. Şu an ekranım tamam. Dik olarak gösterdi bana. Şimdi buraya ben bir para atıyorum. Diyorum ki buraya coins. Tak. CTRL'ye basıp bunu ortaya bir kere bastığımda tak diye yapışıyor zaten. CTRL V yapıyorum. Skorum falan fistan. Sonra bir daha CTRL V yapıyorum. Buraya gelip buraya 4 tane 0 atıyorum. Aynı şekilde CTRL V yapıp buraya tekrar, pardon.
Çok pardon. Buraya koyduktan sonra eşittir. Sonra ben burada 0 yazan rakamlara gelip buradan create yapıyorum. Third person character get player character. Bunları biliyorsunuz zaten, anlatmama gerek yok. Buradan da paramı çağırıyorum. Ve paramı direkt buna yapıştırıyorum. Benim param kaçsa artık o 000 noktasında yazan yerde göstermiş olacak. Buraya geliyorum. Tekrar buradan create diyorum. Score'da bu kez. Bu kez hiç uğraşmadım. Buradakini kopyalıyorum. Tak atıyorum. Sonra ne oluyor? Score mi diye koymuştuk. Point mi koymuştuk burada? Point değişkeni koymuştuk. Get point diyoruz ve buna bağlıyoruz. Sonra ne oldu? Oyuna başladım. Oyun içerisinde görükmüyor. Gayet ideal. Gayet normal. Çünkü ben bunun karakterde görükmesini istiyorum. Karakter ekranda gelip begin play yazıyorsunuz. Create widget diyorsunuz. Bir tane promote oluşturalım. Ne olur ne olmaz referans olarak kalsın. Neydi bu? Pardon. Promote oluşturduk da biz şeyi değişikliğini şey seçmedik. Bir dakika. Add bu viewport. Buradan game HUD'ımızı seçmedik. Promote dedim. Bağladım. Bağladım ve bağladım. Bu neymiş? Game HUD referans diyelim. Koydum. İşte ne olacak şimdi? Artık oyuna başladığım zaman benim param sol üstte yazıyor. Skorum da sol üstte çoğalmış oluyor. Ya bu hareket hızımızdan dolayı sürekli görükmüyor ama hareket hızımızı şu kapatırsak. Max movement şu artık hareket hızı yazmasın ekranda. Bakın solda şu anki param artık param da yazmasın. Çünkü ben artık ekranında görebiliyorum bunu. Şunu da siliyorum artık. Sadece destroy actor. Şöyle göstereyim. Bakın sol üstte yazıyor benim şu anki param. Aa, öldüm. Bakın 4. Solda param yazıyor. Skorum da nasıl arttığını görün.
Ha, bir de şöyle bir olay var. Sizin skorunuz öldükçe devam edecek. Bakın bu bir bug, bir açık. Bakın gördünüz mü? Öldüm, hala skorum artmaya devam ediyor. Bunu iki şekilde düzeltebiliriz. Birincisi, öldüğü zaman hareket hızını sıfıra bağlarız. Sıfırdan yaptığımız zaman, çünkü event tick'e biz ne bağlamıştık? Event grafımıza gelelim. Hareket olarak biz demiştik ki, bakın göstereyim onu da size. Event tick'te bir saniye arayla hareketimizi yükselt. Karakterimize ne demiştik? Hareketimiz 605'ten yüksekse bunu yapsın. Ama 605'ten aşağıysa hiçbir şey yapmasın. Ne olacak bu kez? Hareketimizi sıfıra düşürdük mü öldüğümüz zaman bizim puanımız yükselmeyecek. Ama ben öleceği zaman şöyle bir şey yapmak istiyorum. Set game paused. Direkt oyunu durdursun. Abi gidiyoruz. Param 4, skorum 168. Öldüm. 277. Veya şöyle yapabiliriz. Neredeydi o? Bakın nasıl yapabiliriz? Delay deriz. Kaç saniyede animasyon mesela? Animasyon burada 2 467. 2.467. Compile dedim. İşte öldüğü zaman bu animasyon tamamlanacak. Ondan sonra bütün ekran durmasını istedim. Ya şimdi hareket hızını da azaltabilirsiniz. Bu size kalmış. Tabi dediğim gibi. Buradaki olay da tamamen böyle. Bakın şimdi başlatacağım. Ha, bir de şu olay var. Bizim ekranımız sürekli açık kalacak. Şu sol ekranda yeni skor ekranı menü geleceği zaman remove all koyacağız. Bakın öldüm. Animasyon tamamlandı ve benim param durdu. Oyunum da tamamen durdu. Olay mantığı tamamen bu. Şimdi tamamen çalışır durumda ve puanım da tamamen durmuş durumda. Yani puanımda da artık bir bug olayı olmuyor. Ekranımı ptroid yaptım. Ptroid. <laughs> Sonra da öldüğü zaman şöyle gördüğünüz gibi oyunumda duruyor. Her şeyim duruyor. Param bu. Benim skorum da bu demek istiyor. Umarım anlamışsınızdır. Widget tarafı da Yani ekran para yazdırma tarafı da şuradan gelip karakteri çağırıp içindeki değişkeni çağırıp buraya yazdır diyorsun. O kadar. Yani ekstradan bir işlem yapmıyorsun. Ve şurada da yazıyor tabi. Buradaki olay da burada yazıyor. Buradan ismini değiştirebilirsiniz. Örnek veriyorum. Bu ne yapmışız? Puan yapmışız. Buna puan ya da skor siz yazarsınız. Buraya işte ne yazmışız? Buraya para diyelim. Para yazarsınız. Artık buna tıkladığınız zaman herhangi bir şey, yani buna tıkladığınız zaman buna hangisini atadığımı ben buradan görüp nerede olduğuna gidebiliyorum. Evet. Yine bir dersimiz sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.